Videolarımda serum kürlerinden çok söz ediyorum. Neden söz ediyorum? Bir, bunlar yararlı serumlar. Çünkü antioksidan. Antioksidan ne demek? Oksidasyon, paslanma. O şekilde düşünün. Vücutta oksidasyon olur. Vücudun kendi antioksidan sistemleri bu okside maddeleri yok eder, atar. Ancak çok oksidasyon maddesi oluşursa, yani diyelim ki kişi kötü besleniyor, kişi kilolu, işte stres bunlar da etkili, kronik hastalıkları var, otoimmün hastalıkları var. Oksidasyon yani paslanma ürünleri çok fazla. Doğal sistem bunları yok etmeye yetmez. O zaman çok ciddi kronik yorgunluk olur. İşte bu antioksidan serumlar bu kronik yorgunluk için birebirdir. En çok da kullanılan glutatyondur ve yüksek doz C vitaminidir. Genellikle çoğu yerde yüksek doz C vitamini kullanılmaz. Eczanelerde satılan ampuller 500 mg, yani 1 gramın yarısı olan ampuller kullanılır. Bizim ofiste verdiğimiz C vitamini özel bizim ofis için üretilen 7,5 gramlık C vitaminleridir. Yurt dışında da özellikle Amerika'da 50 grama kadar varan C vitamini uygulamaları vardır. Bizimki 7,5 gram ve glutatyon. Burada tekrar ve tekrar vurgulamak istediğim, bu ürünler artık çok yaygın kullanılmakta. Televizyona haber bile oldular. Evde altın günü yapar gibi, kısır günü yapar gibi birinin, bir hemşirenin nereden aldığı belli olmayan serumları getirip takmasını duyuyoruz. Bunlar çok yaygınlaştı. Fiyatlar çok ucuz da olmuyor açıkçası orada ama bu ürünler pahalı ürünler. Fakat kar payını arttırmak için maalesef merdiven altı, hangi ülkeden geldiği belli olmayan ürünler kullanılmakta büyük oranda. Şimdi bu ürünlerin, glutatyonun Türk Eczacılar Birliği üzerinden getirtilmesi gerekiyor. O zaman ne oluyor? Tabii ki denetimde oluyor. Her şey kayıtlı. Sistem, bakanlık onayı, Türk Eczacılar Birliği Yurt Dışı İlaçları Getirme Dairesi bunları getiriyor. Bir aracı firma var. Siz ücretini Türk Eczacılar Birliği'ne yatırıyorsunuz Euro üzerinden. Ondan sonra o aracı firma da size o ürünü getirip teslim ediyor. C vitaminlerimiz de TÜBİTAK'ta özel olarak üretiliyor. Bu şekilde kullanılırsa tabii ki zararlı olma ihtimali sıfır.
Alerjik reaksiyon yapma ihtimali çok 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 düşük. Olmaz mı? Olur ama olsa bile çok hafif alerjik reaksiyonlar hani olabilir. Yüzlerce yapılan serum içerisinde şimdiye kadar hani iki tane hafif bir alerjik reaksiyon görüp zaten anti-alerjen iğne yapılarak hemen ortadan kaldırılıyor. Bazen bu serumlar baş ağrısı yapabilir. Bunun nedeni de aynı şey ozon tedavisinde de olabiliyor. Antioksidan kapasitesi düşük olan, yani vücutta oksidasyon ürünlerinin, pas ürünlerinin çok fazla biriktiği kişilerde bu serumlar verildiği günün akşamı veya işte hemen sonra bir baş ağrısı olabiliyor. Bunlar tabii ki geçici reaksiyonlar. Yani antioksidan serum kürleri çok faydalı. Dediğim gibi en başta kronik yorgunluk, glutatyon insülin direncini kırıyor. Uzak Doğu'da cilt güzelliği için kullanıyorlar çünkü kolajen sentezini tetikliyor. Bazı hastalarımız gerçekten ertesi gün çok daha böyle hafif pembeleşmiş pırıl pırıl bir ciltle geliyorlar. Kendileri söylüyorlar bunu. Her türlü işte uyku problemlerine de iyi geliyor. Fibromiyaljide de o antioksidasyon ürünlerin artmasıyla fibromiyalji bazen tamamen geçiyor, bazen hafifliyor. Ama ben hiçbir hastaya tabii ki fibromiyaljiniz ortadan kalkar diyemem. Bunun net bir tedavisi yok ama fibromiyalji için de zaten en başta yapılması gereken şey vücudun oksidasyon ürünlerinin, enflamasyonun azaltılması. Bu glutatyon da zaten anti-enflamatuar etkisi var. Enflamasyonu azaltıyor. Onun için de bu olumlu etkilerini görüyoruz ama tekrar vurguluyorum çünkü çok önemli, çok yaygın bir şekilde nereden geldiği belli olmayan ürünler veriliyor. Bir şekilde barkodu, kutusu, prospektüsü olmayan ürün bilemezsiniz. Belki normal bir serum fizyolojik bile içerebilir. Onun için Türk Eczacılar Birliği üzerinden getirtilmesi çok çok önemli. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.